Çok selam söyle.
Ne bekliyorsun? Gelmiyordu. Telefonları kapatılar, telsizleri kapattılar. Biz bir ay buradayız dediler. Vallahi zorla getiriyoruz. Serdar biliyor. Bir saat uğraştık ikna etmek için. Arkadaşlar sizler gidemezdiniz yoksa onlar gelmeseydi. Gerçekten o kadar çok gitmek isteyen var ki. Dolayısıyla bu bir süreç ve bir ay, 2 ay değil. Bu bayağı bir sürecek böyle. Önemli olan orada gittiğimiz zaman gerçekten bu işi canı gönülden yapmak. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Her şeye hazırlıklı olacağız. Zaten 112 ve UMKE'ye söyleyecek bir lafım yok. Onlar hiçbir şey söylemeden her şeyi yapıyorlar. Ekip olarak Allah razı olsun. Ama şunu bilin, yani bu bir süreç. Dönün deyince döneceksiniz. Sizden sonra da bekleyenler var. Dolayısıyla gidince inşallah süreç bitince tekrar devirden yapacağız.